Merhabalar herkese. Bu hafta Instagram hesabından hangi konuyu anlatmamı istersiniz diye bir anket açmıştım. Yine en fazla soru narsizm hakkında gelmiş maalesef. Birçok kişi narsistlerin hareketlerini anlamlı bir kalıba sokabilecekleri bir metot istemişler. Bazıları narsistlerden boşandığımda neler yaşarım ya da narsistten boşanmak boşanan biri için nasıl bir süreçtir demiş. Bazıları demiş ki narsistler neden hep gizemli hareketler ve davranışlar sergilerler. Bu hafta bunlardan bahsedeceğiz biraz. Bir de size Jung'un on iki tane kişilik arketipinden bahsedeceğim. Burada kendi kişiliğiniz ve iletişim ya da ilişki kurmaya çalıştığınız kişilerin hangi arketipe sahip olduğunu bilmek, onları anlamada ya da ona uygun davranışlar sergilemede ya da kendini gerçekleştirme yolculuğunda işinize yarayabilir. Şimdi öncelikle narsistlerin sürekli olarak sizi manipüle etme, sinirlendirme, kıskandırma, var olduğunu bildiğiniz yaralarınız neyse ki önceki bölümlerde anlatmıştım, narsist sizi çok iyi tanıyıp nelerden etkileneceğinizi çok iyi analiz eder diye. İşte değersizlikle ilgili bir defektiniz varsa değersiz hissederek, yalnızlıkla ilgili bir defektiniz varsa sistematik olarak yalnız bırakarak ya da işte kıskanç biriyseniz kıskandırarak sizi hep dinamik ve o ilişkinin içinde tutar. Yani o spot ışıkları hep onun üzerinde olmasının bir yoludur bu aslında. Bu da biraz tepkisel istismar demek oluyor. Ne yapıyor narsistik kişi? Sizi tetikleyecek şeyler yapıyor. Her neye sinirleniyorsanız. Bu bir davranış olabilir, bu bir söylem olabilir, bu bir mimik bile olabilir. Bu bazen sessizlik olabilir. Bunu yaparak sizi belli bir sinir seviyesine getiriyor. Yani artık patlamaya hazır bir bomba haline geliyorsunuz ve patladığınız anda sen delisin, sen psikoloğa git, senin acilen yardım alman lazım, bu davranışların hiç normal değil, İnsanlara kendini ve beni rezil ediyorsun, neye dönüştüğüne bir bakar mısın gibi aşırı narsistik, aşırı manipülatif söylemlerde bulunuyorlar. Bunun da sebebi şu. Bir narsist aslında ezik ve yaralı bir çocuk olduğu için sizin onunla göz hizasında durabilmenizin tek yolu defektleriniz olmasıdır. Ve dolayısıyla ilişki boyunca o defektlerinizi size hissettirmek zorunda hisseder narsist. Bu yüzden aslında bilerek kıskandırmak, bu yüzden bilerek tetikte tutmak, bu yüzden bilerek sinirlendirmek ister. Siz sinirlendiğiniz andan itibaren de artık kusurlu bir canlı olursunuz. Yani narsist kendisine göre kusursuz insanları seçip onları getirebileceği en kusurlu hale getirmek ister. Çünkü bu ikisinin yan yana kalabilmesinin bir yoludur. Yani bir narsist de bir kusursuz, psikolojik olarak bir kusursuzluktan bahsediyorum, asla yan yana kalamaz. Bu yüzden de aslında tepkisel istismar tekniğiyle sizi manipüle etmek, sizi çıldırtmak, sizi sinirlendirmek onun çok fazla hoşuna gider aslında. Çok fazla tepkisel istismarla ilgili soru gelmiş. Bunu bu yüzden yapıyor diyebilirsiniz. Diyelim ki narsist birinden boşandınız. Narsistlerde ayrılık kavramı pek oturmamıştır. Yani nesne devamlılığı üzerine birkaç tane yorum gelmiş. Çok da hoşuma gitti. Bir narsist için ayrılık, vedalaşma, işte artık görüşmeme ihtimali, bir bağı kopartmak onun kafasında çok mümkün değildir. Narsistten ayrılırsanız muhtemelen siz ayrılırsınız. Yani onun sizden ayrılacak, veda cümleleri kuracak, ayrılığın sorumluluğunu alacak, bir daha görmeme riskini alabilecek bir duygusal kapasitesi olmadığı için narsisti bırakan kişi muhtemelen sizsinizdir ve boşanma aşamasına kadar geldiyseniz zaten öncelikle sizi tebrik ederim. Bu çıktığınız zorlu yolculukta bayağı aşama kat etmişsiniz demektir. Çünkü konu boşanmaya gelene kadar zaten narsist Alabileceği her şeyi alır. Manipüle edebileceği her şeyi manipüle eder, yorar, üzer, kırar ve bunu yaparken normal insanlar gibi de savaşmaz aslında. En zarar göreceğiniz halinizde, en bitkin, en artık sizi kullanamayacağınız halinize getirerek bırakır aslında o ilişkiyi. Dolayısıyla bu süreci atlattıysanız önce bir kendinizi tebrik edin. Kendinize bir sarılın. Bilin ki toplumun yüzde ellisinden daha güçlüsünüz. Çünkü çoğu insan bir narsistik zeminin içerisinde yıllarca kalabiliyor ve bunu bırakmaya cesaret etmiş olmak, başıma ne gelecekse gelsin ben bunu istemiyorum diyebilmek çok güçlü, çok cesur bir hareket ve böyle insanlara gerçekten hayranlık duyuyorum. Boşandıktan sonra tabii ki narsist kişi sizden ayrılacağına ya da sizden ayrıldığına çok ihtimal veremediği için eğer bir çocuk varsa çocuk bağıyla sürekli hayatınıza dahil olmak ve aslında o hayatı kontrol etmeye devam etmek isteyebilir. Ya da bir takım işte ekonomik bağlılıklar varsa bunlar üzerinden sürekli iletişim kurmak isteyebilir. Yani amacı şudur: ben seninle bağlarımı koparmayacağım. Narsistin bir halkası vardır. O halkada zaman zaman manipüle edebileceği, zaman zaman ihtiyaçlarını karşılayabileceği, zaman zaman kendisini daha iyi hissetmenin bir yolu olan insanlarla o halkayı çevreler ve ne zaman işler kötü giderse hayatında o halkaya geri dönmek ister. Dolayısıyla o halkadan çıkmak çok mümkün değildir. Yani yeni biriyle evlenseniz bile narsistin gözünde ya da narsistin kafasında o hala süren bir ilişki olabilir. Bir zamanını bekliyor olabilir. Her zaman bir köşede durursunuz onun için ve durduğunuzu da size ve kendine hatırlatmak için çeşitli eylemler yapabilir. Bu dediğim gibi arada kalan bağlarla sürekli iletişim kurmak, sürekli bir şekilde sizi izlemek, bir yerinden hayatınıza dahil olmak ya da kendisine sizi muhtaç hale getirmek olabilir. Bu tarz manipülasyonlara düşmemek lazım. Mümkün olduğunca bağları kopartmak lazım. Yani minimum bağ kalırsa aranızda narsist biriyle boşandıktan sonra o ilişkiden ya da o ilişkinin getirdiği ruhsal ağırlıktan kurtulmak da o kadar mümkün olur. Ama dediğim gibi narsist sizden boşanmıyordur muhtemelen. Siz kendiniz böyle bir boşanma kararı almışsınızdır. Mental bir şeyden bahsediyorum. Ondan kurtulmanın bir yolu yoktur. Yani onların kafasının içi normal insanlar gibi çalışmaz. Vedalara, ayrılıklara, çoğu sorumluluğa, bazı insani vasıflara onların kafasında yer olmadığı için bu boşanma sizin kendi özgürlük hikayenizin bir parçasıdır. Onun için belki bir gün işler kötü gittiğinde yeniden dönebileceği bir alan olarak kalmaya devam edebiliyor olabiliyorsunuz. Bir de gizemli davranışlarının sebebi tamamen teslim olmamak ve sizi orada hep ayık tutmak, hep bir alarm halinde tutmak, hep orada bir şey vaat eden halde tutmaktır. Bunlardan bahsetmiştim. Narsistler çok vaat verirler. Size böyle bir havuç verir ve hadi bunu çöz. Ben gizemli biriyim. İşte ara ara telefonlarımı açmıyorum. Ara ara ortadan kayboluyorum. İşte kimseye söylemeden tuhaf davranışlar sergiliyorum. Hadi bakalım bunu çöz. Hele hele şifacı ya da kaşif bir ruha sahipseniz siz bu kişiyi anlamlandırmak, çözmek, iyileştirmek, ne yaptığını bulmakla ilgili çok fazla mesai harcarsınız. Ve günün sonunda elinizde kalan tabii ki bir hiç olacaktır.
Bu dönem işte mevsim geçişlerinden dolayı hareketsiz kalmak, çok fazla aksiyon alamamak ve languishing ile ilgili çok fazla soru gelmiş. Bu biraz konfor alanı kavramıyla da ilgilidir arkadaşlar. Bundan daha önce bahsetmiştim. İnsan yapısal olarak, kimyasal olarak, beyin kimyası olarak alıştığı düzende devam etmeye çok eğilimli bir canlıdır. Yani neye alıştıysanız işte her sabah rutininiz var, onu yapmaya devam etmek. Her gün uyuduğunuz saatte uyumaya devam etmek. Her gün aynı işe gitmek gibi. İşte bu memur zihniyeti derler mesela. Memur zihniyetinden hem çok şikayet edip hem de onun sağladığı konforla yarın ne yapacağını biliyor olmanın sağladığı konforla benzer bir sistemin içinde kalmaya devam eder aslında insanlar. Bir şeyleri hayattan keyif almamak ya da monotonlaşmak ya da sıkılmak biraz da bu konfor alanının hiç değişmiyor olmasından kaynaklanıyor olabilir. Yani her gün işe gidiyorum, her gün eve geliyorum, haftanın belli günleri spora gidiyorum, belli insanlarla görüşüyorum. Dolayısıyla benim hayatımdaki her şey kontrol edilebilir ve bu güvenli. Evet, bu güvenlidir, doğru, ama beyin, insan, ruh en fazla konfor alanından çıktığında esner ve genişler. Bu resilience kavramından e, bahsetmiştik önceki bölümlerde. Duygusal olarak esneklik, yeni duruma adapte olabilme becerisi. Bu yeni bir ortamda olabilir, bu yeni bir işte olabilir, bu yeni bir arkadaş grubu da olabilir, bu yeni bir hayat alışkanlığı da olabilir. Bu esnekliğe toleransımız olmak zorunda ve bu konfor alanında durarak, her gün bildiğimiz şeyleri yaparak, aynı insanla görüşerek, öğrendiğimiz şeyleri ezberden getirdiğimiz bilgileri tekrar ederek çok mümkün değil. Bu yüzden hayattan keyif alamayan insanların bir kere şu soruyu sorması lazım kendisine diye düşünüyorum. Benim hayatımda rutinde neler var? Rutinim dışında neler yapıyorum? Yeni insanları tanımaya açık mıyım? Yeni bir deneyime açık mıyım? Deneyim yaşıyor olmak hayatı çok daha anlamlı hale getiren bir şey. Bugüne kadar bilmediğiniz bir öğreti. Bugüne kadar bilmediğiniz yeni bir arkadaş grubu. Bu çünkü aynı zamanda şu demek ya, benim yeni bir versiyonumu deneyimleyebileceğim bir ortam. Yeni bir alışkanlık, yeni bir hobi. Kendinizin farklı versiyonlarını, neler yapabileceğinizi görebileceğiniz her yer aslında sizi konfor alanından çıkaran yerlerde. Tabii ki başta insan düzenini değiştirirken mutlaka korkar. Yeni bir yere girerken, yeni bir şey yaparken, yeni bir karar alırken, ama araştırmalar diyor ki insan en çok bu noktada genişler, bu noktada ruhumuz esner, bu noktada hayat anlamlı bir hale gelir ve yaşanabilir bir yer olur gibi. Bu yüzden languishing'den şikayet eden biriyseniz rutinlerinize, neyi sürekli tekrar ettiğinize, konfor alanınıza bir iyi bakın. İnsan konfor alanında yüzde yüz çürür. Sürekli güneşe maruz kalan bir bitki gibi düşünebilirsiniz ya da sürekli suladığınız bir bitki gibi günün sonunda çürüyecektir. Onun ortamını, onun yaşadığı koşulları, onun önüne çıkan seçenekleri değiştirmek ona bir canlılık katar aslında. Sabırsızlıkla ve belirsizlikle mücadele edememeyle ilgili çok fazla soru gelmiş. Bir kere belirsizlik beynimizin en mücadele edemediği şeydir. Biz isteriz ki her sabah kalkacağımızı, her gün neler yapacağımızı, hayatın olağan akışına güvenmek isteriz. Bu insanın en birincil ihtiyaçlarından biridir. Fakat bazen tahammül edemediğimiz belirsizliklerle karşılaşırız. Yani bu bir afet olabilir, bu coğrafi koşullar Sebebiyle oluşan işte ekonomik durumlar olabilir. Şu an herkesin yaşadığı ya da işte yeterince güvende hissetmemek, çok fazla sosyal medyaya kendini maruz bırakmak ve oradaki görsellerle çok fazla haşır neşir olmak. Mesela işte son dönemde şunu çok fazla duyuyorum. Sürekli haber okuyorum. Sürekli siyaset takip ediyorum. Bu evet hayatı anlamlandırma çabasında ya da bilmek istemekle çok doğru orantılı bir şey. Evet, bilmek istiyoruz ne oluyor ülkede. Haberdar olmak istiyoruz. Başımıza gelecekleri öngörebilmek istiyoruz aslında. Ama buna uzun süre kendini maruz bırakmak, sürekli olumsuz haberler, sürekli olumsuz tweetler, olumsuz olaylara maruz kalmak bir yandan da hayatın artık yaşanılabilir olmadığı bilgisiyle bizi karşı karşıya getiriyor ve şey diyoruz, yani her şey çok anlamsız, başıma yarın her şey gelebilir, çabam çok anlamsız, yarın ne olacağını bilmiyorum ve bu eşittir şu demek maalesef, benim umut edebileceğim bir şey yok, benim hayalini kurduğum bir şey yok çünkü mevcut koşullar buna izin vermiyor. Bizim üzerimizde bir güç var ve bu güç bizim hayallerimizi gerçekleştirmemize, bizim bir gün kendimizin daha iyi bir versiyonuna geçebileceğimize izin vermiyor. Dolayısıyla ben niye hayal kurayım ya da ben niye umut edeyim ya da ben niye bir şey üreteyim gibi tükenmişliğe sebep oluyor. Bu yüzden sosyal medyayı, işte olumsuz haberler okumayı, olumsuz insanlarla görüşmeyi belki bu da tabii ki çok etkiler. Sürekli şikayet eden, şikayet enerjisinde olan, kurban psikolojisinde olan böyle insanlardan birazcık bu dönemlerde uzak kalmak daha iyi hissettirebilir. Ama dediğim gibi bu kişilik arketipinizle çok alakalı bir şey. Bunları birazdan anlatacağım. Bir de sürekli kurban rolünü benimsiyorsanız ya da ebeveynlerden birisi kurban rolünü benimsiyorsa, mesela şöyle şeyler vardır. Hep mağdur bir anne, hep zalim bir baba ya da tam tersi işte mağdur bir baba, zalim bir anne. Her zalim kendi mağdurunu, her mağdur da kendi zalimini yaratır aslında. Kurban psikolojisi biraz şu demek. Ben evet burada çok üzülüyorum, çok yıpranıyorum, bütün yetkinliklerimi kaybediyorum, sevdiğim her şeyden vazgeçiyorum ama ben burada konforluyum da demek ya bir yandan bunu değiştirmek için herhangi bir şey yapmıyorsa kişi. Kurban rolü çok konforlu bir şeydir. Çünkü bir şey üretmeniz gerekmez, mücadele etmeniz gerekmez, çaba göstermeniz gerekmez. Siz artık o olayları, o zalimliği sindirmiş ve orada güvenle yaşıyor gibi hissedersiniz. Buradan çıkmak için bir çabanız yoksa. Dolayısıyla hep bir şeyler üst üste geliyorsa, hep hayat sizin üzerinize geliyorsa, hep kaybedenseniz, şansınız bir türlü yaver gitmiyorsa bunu gerçekten siz seçmiş olabilirsiniz. Çünkü bir yandan da sürekli şikayet etmek ve aksiyon almamak çok konforlu bir şeydir. Güvende tutar, çabasızlık çok bazı insanlar için kendini iyi hissettirir. Çünkü çaba eşittir risk demek. Yarın ne olacağını bilememek, işte büyük riskler almak, yarın her şeyini kaybedebilmek ya da çok mücadele etmek ya da çok çalışmak da demek olabilir. Yani ertelediğiniz bir davranış varsa kurban psikolojisine çok daha yatkın bir hale geliyorsunuz. Dolayısıyla orada toplum içinde ya da hayata karşı benimsediğimiz rolleri iyi analiz edip bunun bizden mi yoksa koşullardan mı kaynaklandığını, koşullardan kaynaklanıyorsa bu koşulları nasıl sağaltabileceğimizi düşünüyor olmak lazım. Aksi takdirde zaten hayattan anlam, hayattan keyif almak ya da hayatın anlamlı bir yer olması hiçbirimiz için mümkün değil.
İlişkiler neden yürümüyor? Bu müthiş bir soru bence. Evet, artık günümüzde ilişkiler yürümüyor. Mevcut ilişki versiyonlarından, bunların yeni isimlerinden bahsetmiştim önceki bölümde. Bir kere ilişkilerin yürümeme sebebi coğrafyada ya da toplumda ne çok fazla konuşuluyorsa, ekonomi ne haldeyse, sosyoloji ne haldeyse, adalet ne haldeyse ilişkiler de tam olarak o halde. Bunlar birbirinden bağımsız şeyler değil. Biz şu anda bu coğrafyada bir şeylere çok hızlı ulaşıp, çok hızlı ulaşmış insanları izleyip her geçen gün bir şeye daha nasıl kolay, daha nasıl hızlı, daha nasıl efor sarf etmeden ulaşabileceğimizi öğrenen ve deneyimleyen bir toplumda yaşıyoruz. Dolayısıyla ilişkilerimiz de tam olarak bu şekli aldı. Yani ekonominin kötü olması, işte insanların her şeye çok fazla kolaylıkla ulaşabilmesi, kendini tanımak biraz daha lüks bir hale gelmesi. Çünkü sürekli çaba göstermek zorunda olan, üretmek ya da para kazanmak zorunda olan toplumlarda kendini tanıma meselesi belki de en son sıra gelen bir şeydir. Dolayısıyla bu halde olmak, yani kendini tanımaya hiç alan açmamak, karşımıza çıkan partneri sanki bizim hayatımızı kurtaracak, sanki bu hayattan çıkış yolu oymuş, sanki onunla birlikte bu mevcut düzenden kurtulabilecekmiş ve daha iyi bir hayatı sağlayabilecekmiş gibi hissetmesine sebep oluyor insanların ve bu da maalesef bir sürü ilişki enkazına sebep oluyor. Yani bir partner sizin için bir çıkış yoluysa, bir yere ya da bir hayata giriş biletiyse o ilişkinin yürümeyeceğini ve verdiğinden çok alacağını öngörebiliyor olmak lazım. Bu yüzden hızlıca ulaşılabilir olması ilişkilerin ya da sevginin ya da ilginin, bağlılığın, çaba göstermeden bir ilişki deneyiminin içinde olunacağına inanması, çünkü diğer hiçbir şey için çaba göstermiyorum. İşte Getir'den siparişimi veriyorum. İstediğim zaman arkadaşımı görüntülü arayıp görebiliyorum. Her şey benim için çok kolay. O zaman ilişki için neden çaba göstereyim gibi bir algı oluşuyor. Dolayısıyla burada hayatınızın diğer alanlarında da çaba faktörünü diri tutmak, bir yerlerde çabalamaya devam ediyor olmak, kendi rutinlerinin olması, bir hayat yolculuğunun olması, bir perspektifinin olması ki bu da kendini tanımakla mümkün. Böyle şeylerin olması daha kalıcı ilişkiler yaşamaya sebep olur. Çünkü böyle yıkılmak için dizilen domino taşları gibi sanki böyle herkes birbirine bir şekilde vuruyor. Herkes bir şekilde ağır travmalı. Herkes karşısına çıkan insanları daha önceki deneyimleriyle değerlendiriyor. Ya da bu kadar çok bilgi kirliliğinin olması karşısına çıkan insanları bir sıfatta koyma, bir kalıba koyma. Bu böyle biridir. Böyle davrandığı için böyledir. Geçen bir yerde okumuştum. Böyle davranıyorsan narsistmişsin, böyle davranıyormuşsun, böyle davranırsan bipolarmışsın vesaire. Böyle etiketlemeler de aslında ilişkileri çok yaraladığını düşünüyorum. Dolayısıyla önemli olan deneyimin, o yolda görülecek şeylerin ve inandığımız şeylerin, özellikle içimizde olup bitenlerin önemli olduğunu düşünüyorum. Yani birisi karşına çıktığında sen ne hissediyorsun bu insana baktığında? Onun yanında kendini nasıl hissediyorsun? Onunla ilgili kafanda şekillenen şey gerçekçi mi gerçekten? Yoksa karşısına çıkan kişi senin için bir çıkış bileti mi? Yani şu anda şöyle bir şey var ya, hiç kimse evlenmek istemiyor. Özellikle erkekler evlenmek istemiyor ve şunu söylüyor. Yani ben işte evin ihtiyaçlarını karşılayacağım. Karşımdakinin bütün ihtiyaçlarını karşılayacağım. E hani onun, ben zaten eğer yalnız yaşayan biri ise yemek yapmayı biliyorum. İşte kendime bakabiliyorum. Bir kadının benim hayatıma katacağı şey ne? Aynı şekilde kadın da diyor ki ben kendi paramı kazanıyorum.
İşte kendi özgürlüğüm var. İşte bir erkekle aynı eve girip neden kendi özgürlüğümü kısıtlayayım? İkisi de baktığı perspektifte çok haklı. Zaten bu sistemin içerisine duygusal bir motivasyon, bir yolculuk, bir hikaye eklemediğimiz takdirde evlilik gerçekten de gereksiz bir şey oluyor. Eğer ihtiyaçların karşılanmasına odaklı bir iletişim şekli ise bu. Evliliğin anlamlı olması için insanların kendi hayatında bir anlam bulmuş olması gerekir. Bu koşulda ancak e, evlilik ya da ilişki sürdürülebilir ya da değer bir hale gelir. Bu da kendini biraz kur- kurcalamak, kafamızdaki sevgi kavramını, ilişki kavramını, işte aşkı neyi ifade ettiğini bulmak çok önemli. Yani bir genel geçer sevgi tanımının dışında benim nasıl sevilmeye ihtiyacım var? Ben ne olduğunda kendimi hayatta daha güçlü hissediyorum, daha iyi hissediyorum. Ben bir insana neler katabilirim? Mesela gelsin işte beni bu beyaz beyaz atlı prens masallarına inandırsın, benim için müthiş koşullar sağlasın, beni böyle hayalimdeki aşkı yaşatsın. Evet, peki sen ne katacaksın ilişkiye? Bu sorunun cevabının da çok net olması gerekiyor bence sürdürülebilir ilişkiler kurabilmek için. Ben bu ilişkiye ne verebilirim? Ben bir ilişkim olduğunda partnerime neler sağlayabilirim? Duygusal olarak ya da belki fiziksel olarak ona nasıl alanlar yaratabilirim? Benim sınırım nedir? Ne olduğunda ben üzülürüm? Ne olduğunda sevilmiş hissederim? Ne olduğunda bu bana değerli olmakmış gibi gelir? Bu soruların cevabını çok net buluyor olmak lazım sürdürülebilir ilişkiler için. Ve ben bir ilişki için ne kadar çaba gösterebilirim? Eğer benim için ilişki çaba gösterilmesi gereken bir yer değilse benim gibi bakan biriyle kısa süreli yolculuklara çıkabilirim. Bu olabilir ama evlilik beklentisi olan ya da daha sürdürülebilir bir ilişki beklentisi olan biriyle bu love bombingçiler var ya, anlatmıştım. Onların karşılaşması maalesef çok kaotik, çok travmatik hikayelere dönüşebiliyor. Bu da ben ne istiyorum sorusunu sormamaktan ve bir şeylerin çok büyük büyük gelmesinden endişe duymamaktan oluyor bence. Bir diğer sebep ilişkilerin sürmemesinin tahammülsüzlük. Her şeye hızlı ulaşabildiğimiz için tahammülümüzü maalesef kaybettik. Dolayısıyla derin bağlar kurmaya, problem çözmeye, çaba göstermeye, emek vermeye olan tahammülsüzlük ilişkileri daha kısa süreli kılıyor. Bir diğeri sadakat. Sadakat kavramının kişinin kendi içinde tam olarak oturmaması, ne anlama geldiğinin bilinmemesi, her şeyin çok kolay tüketilebilir olduğu algısıyla yaşayan biri için sadakat herhangi bir şey ifade etmeyecektir. Bunun altını daha manevi, daha metafiziksel şeylerle doldurmamış herkes kolaylıkla karşısındakini aldatabilir. Emek vermek istememek bir diğer sebep. Bir şey olacağına inanmıyor olmak. Yani bu geçirdiği travmalarla alakalı tabii ki çok olumsuz deneyimler yaşadıysa ilişkiyle ya da hayatla ilgili, ya zaten artık ne olabilir ki, kim beni mutlu edebilir ki, hepsinin sonu aynı gibi bir bakış açısıyla ilişkiyi daha kısa süreli görüyor olabilir ya da ilişki istemiyor olabilir kişi. Bir diğeri duyguları tanımamak, verebileceği ya da karşısındakinin vermeye çalıştığı duyguyu tanımamak ve bu korkunç bir şeydir. Yani birini sevmeye çalışıyorsunuz ve bilmiyor. O zaman tamamen bütün hikaye boşa düşüyor. Zaten birçok kaygılı kaçıngan ilişkide de bu olur. Birisi sevgiyi fazla fazla verirken diğeri sevgiyi tanımadığı için ondan kaçar ya da kaldıramaz. Dolayısıyla Bir insana alışmadığı bir duyguyla yüz yüze bırakıyorsanız sizden uzaklaşması kadar normal bir şey olamaz. Belki sevgiyi daha iyi tanıyan insanlarla bir arada olmak gerekir. Sevgiyi anlatmak yerine almaya hazır insanlarla birlikte olmayı tercih etmek gerekir sürdürülebilir ilişkiler için. Çünkü diğerinin meselesi birazcık kendisiyle ilgili oluyor ve siz ne yaparsanız yapın onun sevgiyi tanıması, anlaması, kabul etmesi ki bu da çok önemli bir şeydir. Sevgiyi anlayabilirsin, tanıyabilirsin ama kabul etmek de yine bambaşka bir psikolojik meseledir. Buna hazır olması çok önemli. Bir diğeri konuşmamak. Yani ilişkilerde konuşmamak çok büyük problem. Yani beklentilerle ilgili, devamlılıkla ilgili, sevme kavramıyla ilgili, birbirimize ne katacağımızla ilgili konuşmuyor olmak ilişkileri daha kısa süreli kılıyor. Bir diğeri de tabii ki maskeler. Bu sosyal medyayla hayatımıza giren olmadığımız biri gibi görünmek, olmadığımız biri gibi davranmak, hep böyle bir şeyler saklamamız gerekiyormuş gibi hissetmek. Bu maskeler de ilişkilerde çok da yakın, çok da bağlı olmamasına, dolayısıyla da sürdürülebilir olmamasına sebep olabiliyor. Jung'un ilk kişilik tipi bilge kişilik tipi. Bilge kişiler bir şeyler araştırmaya, öğrenmeye, hayatın anlamını bulmaya hayatlarını adarlar aslında. Şunu düşünürler: ben gerçeği bilirsem özgür olurum. Dolayısıyla hayatlarını bir şeyleri bilmeye ve bulmaya adamışlardır. Bunların en büyük zayıflığı okuduklarını anlamamak ya da bir bilgiyi içselleştirememek. Hayatı bir şekilde anlamlandırmaya odaklı bir bakış açıları vardır. Bu kişiler özgür olmayı çok severler. İnsanlara yeni bilgiler vermeyi çok severler. Yeni bilgiler öğrenmeyi çok severler. Öğrenmeye çok açıktırlar. Bir diğer kişilik tipi masum. Bu kişileri hem e, çok sevme isteklerinden ya da yanlış yapmaktan çok korkmalarından tanırız. Yani eğer etrafınızda sürekli böyle hata mı yaptım, seni üzdüm mü, kırdım mı gibi davranan kişiler varsa bunlar Jung'un masum arketipine uyan kişiler oluyor. Cezalandırılmaktan çok korkarlar. Bir hata yapıp cezalandırılmaktan. Birinin hikayesinde kötü kişi olmak onları diğerlerinden çok daha fazla tedirgin eder. Çok saftırlar. Hayal kurarlar, peri masallarına inanırlar. Masum arketipi kendini bu özellikleriyle belli eder. Bir diğer arketip kaşif. Kaşif hep yeni şeyler keşfetmek ister. Yeni meşgaleler bulmak ister. Yeni bir şey öğrenmek ister. Onun anahtar kelimesi aslında biraz yenidir. Onu asla kısıtlayamazsınız, durduramazsınız. Biraz daha hava grubu burçlar bu kaşif kişilik tipine çok uygun kişiler oluyor. Uzun uzun sohbetler ederler, araştırırlar. Bir şeyin derinine inmek onlar için hiç problem değildir. Bazen duygularını ifade etmekte zorlanabilirler. Çünkü onun için duygusal bir hikaye de yeni bir deneyimdir. Ve hayatlarını deneyime ve yeni bir şey keşfetmeye adarlar aslında. En büyük problemleri bağımsızlıktır. Aşırı bağımsızlık ve sorumluluk almama isteği ve bir yandan da mükemmeliyetçidirler. Bu yüzden ilişkilerinde problem yaşayabilirler. Bir diğeri hükümdar kişilik tipi. Hükümdar kişilik tipi benim sabit bir ailem olsun, sabit bir çevrem olsun, ben onlara hükmedebileyim, oranın otoritesi ben olayım. Kaostan ya da ses çıkaran insanlardan hiç hoşlanmazlar. E, itaati çok severler. Bir itaatsizlik söz konusu olduğunda çok sinirlenirler. En iyi özellikleri Yönetebilme becerileridir. Yani hangi kitleye hitap ediyorsa o kitlenin ihtiyaçlarını çok güzel analiz edip onları yönetebilecek yetkinlikleri kendilerinde toplarlar, yönetirler de. Fakat narsistik eğilimler gösterebilirler ya da narsistik davranışlar göstermeye eğilimli bir gruptur. Bir diğeri yaratıcı kişilik tipi. Bunlar sürekli bir üretim halindedir. Çok fazla hayal kurarlar. Devamlı yeni fikirler üretirler. Başka insanların aklına gelmeyen şeyler yaratıcı kişilik tiplerinin aklına gelir. Bu yüzden biraz macera perest olabilirler. Biraz gerçeklikten uzak olabilirler. Ama onlarla bir fikir tartışmak, bir şey üretmek, bir olaya farklı bir perspektif geliştirmek muhteşem şeylerdir. Biraz tutarsız olabilirler yaratıcı kişilik tiplerinden dolayı. Bir gün hissettiklerini ertesi gün hissedememek tutarsız davranmaktır. En çok problem yaşadıkları konu da budur. Bakıcı. Bu çok dramatik bir arketip maalesef. İşte hep böyle narsistlerin kurbanları, ilişkilerde hep kurban rolüne bir şekilde adapte olan kişiler biraz bakıcı olabilirler. Buna iyi dikkat etmek lazım. Hayattaki amacı ben bir şeyleri iyileştirebileyim, ben bir şeyleri onarayım. Çünkü ancak yeterince iyi olmayan, ancak bozuk olan, ancak kusurlu olan benim yanımda kalır diye düşünen bir arketiptir bakıcı arketipi. Ancak hastaysanız bir bakıcı arketipiyle bir araya gelebilirmişsiniz gibi hisseder. Yani bir insan eğer hastaysa, zavallıysa, bakıma muhtaçsa, kusurluysa benim yanımda kalır. Aslında kendi yetkinliklerini ya da özdeğerini tamamen küçük bir yerden hayatı algılama biçimi olan bir gruptur. Bu bakıcılar muhakkak kendi zalimlerini, kendi hastalarını, yaralılarını bulurlar ve onlara bütün hayatını, bütün çabasını, enerjisini onları iyileştirmek için harcamaya devam ederler. Bakıcı kişilik tiplerine ben çok üzülüyorum. Ben buymuşum dediği andan itibaren de bu kişiler değişmeye başlarlar bu arada. Eğer etrafınızda ya da hayatınızda hep böyle bakıma muhtaç, kusurlu, yaralı, böyle hasta insanlar varsa bakıcı arketipine sahip olabilirsiniz. Ya da hemşire de denebilir buna. Böyle olmayan biri de benim yanımda kalır mı sorusunu kendimize soruyor olmak lazım eğer bakıcı arketipine sahipseniz. Bunlar çok fazla amaç, çok fazla fedakar, varını yoğunu paylaşan tipler oluyor ve günün sonunda tabii ki bir tükenmişlik sendromuyla ve yıllar sonra elinde hiçbir şey olmamasıyla maalesef kala kalıyorlar. Bir diğeri sihirbaz arketipidir. Sihirbaz der ki bir mucize olacaksa onu ancak ben sağlarım. Kendisine üstün vasıflar yüklemeye eğilimli bir gruptur. Bazen narsistik davranışlar gösterebilir, yetkinliklerini abartabilir. Bu arada bir şeye kafayı takarsa da sihirbaz o şeyi oldurur. Bir hayal kurar ve onu gerçekleştirir. Olmayacak şeyleri mümkün kılabilen bir gruptur. İki tarafı da mutlu etmeye çalışır aslında bunu yaparken. Manipülatif davranışlar sergileyebilir. Mucizeleri oldurtmak için ihtiyacı olan yetkinliklerden biri de manipülasyon becerisidir çünkü. Bir diğeri kahraman arketipi. Kahraman arketipi için mümkün olmayan bir konu yoktur. Yani onun için her şey mümkündür. Bir talep varsa bir yol da vardır. Dolayısıyla birilerinin kahramanı olmaya, kitleleri yönetmeye, bir şeyleri başarmaya çok fazla ihtiyaç duyar. Cesurdur, savaşçı bir ruha sahiptir. Bunlar olumlu özellikleri. Olumsuz özellikleri de maalesef kibirli olmaları olabilir. Bir diğeri asi kişilik tipidir. Asi kişilik tipi için kurallar yıkılmak için vardır. Mücadeleye çok önem verirler. Kendi bulundukları takımı körü körüne savunabilirler, içinde bulundukları grubu. Gözü karadırlar asiler. Hep Bir, antitez üretmeye eğilimli bir gruptur bunlar. Yani olur evet ben de sana katılıyorum, onlar için çok mümkün değildir. Karanlık tarafları baskın olabilir. Bazen bu asi kişilik tipinden dolayı vahşileşebilirler. Karşısındakini tamamen görmezden gelen davranışlar sergileyebilirler. Güvenilir ve cesurdurlar. Bir diğeri aşık arketipi. Bunlar böyle pembe bulutlar üzerinde yaşayan, aşkın ve mucizelerin olduğuna inanan, hep bir sevmeye eğilimli, karşısına çıkan herkesi sevmesi gerekiyormuş gibi, hep biri tarafından sevilmesi gerekiyormuş gibi, hep bir ilişkisi olması gereken insanlar vardır ya, etrafınızda vardır mutlaka. Hep bir ilişkisi vardır. Hep o ilişkideki prens ya da prensestir. Hep aşkın içinde olmak ister. Aşık arketipi de böyle insanların oluşturduğu bir grup oluyor. Bunların en büyük korkusu yalnızlık ve sevilmemek. Bir diğer arketip soytarı arketipi arkadaşlar. Bunları da hemen söyleyince tanıyacaksınız. Soytarı arketipi ortamın komiğidir. Ortamın neşelisi, ortamın oyuncusu. Hep olmayacak hikayeler yaşayıp gelip anlattığında hepimizin güldüğü insanlar biraz daha soytarı arketipini oluşturuyorlar Jung'a göre. En büyük problemleri tutarsız ve güvenilmez olmalarıdır. Aynı zamanda tembel de olabilirler. Çünkü sürekli dopaminin içinde olmak, devamlı bir şeylerden haz almak, devamlı gülmek, gülünecek hikayeler yaşamak isterler. Bu da onları daha tembel, daha az güvenilir, daha az tutarlı bir insan haline getirir aslında. Bir diğer arketip yetim arketipi. Yetim arketipi der ki herkes eşittir. Kimsenin kimseden bir farkı yoktur. Bu yüzden gerçekçi olmayan ilişkiler kurmaya daha meyillidir. İlişkilerinde karşısındaki insan yerine bir hayale, bir potansiyele tutunmaya çok meyilli bir gruptur yetim. Onun için bir yere bağlı olmak çok önemlidir. Yani sanki bir yere bağlı olmazsa kopacak, gidecek, böyle uçan balon gibi birisi onu bıraktığında gökyüzüne yükselecek ve bir daha aramızda olmayacakmış gibi hissettiği için devamlı bağ kurmak ister. Bu bağ kurma ihtiyacı onun sömürülmesine, manipüle edilmesine, bazen tükenmesine sebep olur. Bu böyle narsistik kişilerin tamamen tutup yapışabileceği bir profildir. Hemşire ve yetim profili. Çünkü onun bir bağa ihtiyacı vardır ve bu bağı kurarken karşısındakinin kim olduğunun çok da bir önemi yoktur aslında. Bu yüzden narsistlerin avı olabilecek kişilik arketiplerinden biridir. Siz de ben de bu arketip var diyorsanız daha derinlemesine araştırabilirsiniz. Başka anlatmamızı istediğiniz ya da daha derinlemesine anlatmamızı istediğiniz arketipler varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Benim bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.